Burada çok şey söylemiştim ben. Konyaspor Fenerbahçe maçı verilmeyen bir penaltı vardı. O penaltıdan sonra e, Konyaspor küme düşerse ne olacak demiştim. Şimdi Fenerbahçe yorumcuları Konyaspor küme düşe, düşerse ne olacak? Konyaspor küme düşerse ne olacak? Konyaspor'un verilmeyen penaltısı, Fenerbahçe'nin o maçı dokuz kişi tamamlaması lazımdı. Birinci sorumlusu o günkü maçı yöneten Direnç Tonusluoğlu olacak. Onu söyleyeyim. Galatasaray on kişi de kalsaydı Galatasaray'ı bugün Konyaspor'un yenecek gücü yoktu. Çünkü Konyaspor'un kaleyi tutan şutu yok bugün. Konyaspor eğer küme düşerse bunun bir numaralı sorumlusu Konyaspor Fenerbahçe maçında Direnç Tonusluoğlu'nun ve V A R hakeminin birlikte Kostic'in penaltısını ve kırmızı kartını vermemesi, aynı zamanda Dzeko'ya kırmızı kart gösterilmemesidir. Konya küme düşerse bunun sorumlusu bu iki hakemdir. Halil Umut Meler'de aramayın, Galatasaray'da hiç aramayın, onu söyleyeyim. Ama Halil Umut Meler'e geldiğim zaman hep söylüyoruz. O e, Ankaragücü maçında yumruk yedikten sonra hakemliği bırakacağım ifadeleri vardı. Keşke bıraksaydı. Hafızamızda hiç olmazsa Halil Umut Meler iyi bir hakem olarak kalırdı. Geçen hafta Adana Demirspor maçı, Adana Demirspor Fenerbahçe maçında son derece kötü yönetti.